Baba katili. Hepimizin katilisin sen. Hepimizin.
Hayır gelmedi. Hay Allah, yağmurda bırakıp nereye gider bu kız? Dur teyzeciğim, dur teyzeciğim. Anne, babam gerçekten iyi değil mi? Bak yemin et, bir şey saklıyorsan. Ha, geldi galiba. Kapı açıldı aşağıda. Anneciğim ben yine ararım, bir bakayım da. Hadi bay bay. Tamam teyzeciğim, tamam teyzeciğim. Tamam bir tanem. Murat.
Efendim.
Oğlum. Yağmur'a dikkat et, tamam mı?
Tamam anne.
Çok güzel oldu bu.
Yağmurcuğum benim.
Eda? Eda sen misin? Eda? Niye ses vermiyorsun Eda'cığım? Hiçbir şey söylemeden çıkıp gitmişsin hastaneden. Annem çıldırmış meraktan.
Abla çok yorgunum. Biraz dinleneyim, Yağmur'u alıp gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Eda'cığım ne oluyor?
Artık burada kalamam abla. Babam benim yüzümden o halde. Tolga ile evlenmediğimizi öğrendi. Onun yüzüne bakamam bir daha.
Hiçbir yere gidemezsin. Asıl gidersen babamı mahvedersin. Gidecek yerin mi var? Bak bana. Benim yaptıklarım ibret olsun sana. Bir hatadan kaçarken daha da beterini yaptım. Hayatımı mahvettim. Kendiminkini, çocuklarımınkini. Yağmur'un da böyle mi olmasını istiyorsun? Babam her şeyi bağışlar. Ona daha kötü günler gösterme. Şşş, ağlama artık. Olan oldu. Bak ben yanındayım. Bu günleri birlikte atlatacağız. Ağlama bir tanem. Ablan hep yanında olacak. Hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı?